Kafa dert, yanına gelemem. Ben tavırlar derbeder, halimden anlamazsın sen, dalgamız çok özel. Çavoya döndür de gelsin, iki dumanı pert. Sırıtır bana nedensiz. Yüküm var, yok kimseye iltimas ha? İstisnasız da kadar bir de maske. Bok gibi intiban, ortamda iktidar. Biz tubok ve biz ki var, midede üçlü rekab. Açılır sahneden kaşarlar, bizi sor hep bilir babanlar. Riziko her zaman yakamda, telefondan konuşmam mal mal. Dosyam patlar sanki mermi, yine de tutmayacağım güvenlik. Sana da kuşkum var tamam mı? Uzak ol öyle bak süpersin. Kafalar kriminal, yaşantım illegal. Şişenin dibi var, ölüm bir ihtimal. Wow, skr. Düşmanlar minimal, her mevzu ihtilal. Dert sanki kehribar.
Bu bildiğin değil ha. Smoke ve şişa. Bir kere uyarırım, olmaz bir daha. Patlar şişeler, yanlar villa. Bu sokaklar ring. Havalar karardığında elmas parlar bling bling. VVS bro maşallah. Tek kuralım mert olalım, olsun tüm gökler uzak. Sert duralım cam gibi, kırılırsak basmaktan korkarlar. Dik ölelim net görelim, olmam kahpelere tutsak. Drill gelenek tek seçenek, basmak her bir omuza. Kahverengi kağıt rolling, kılıcımı salladım sana Shaolin. Param zulamda her gün katlanır, yine aldım bitcoin. Eskiden güzel triptin, şimdi sıktın işte bro ne yapayım. Big money and flipping, çıkardım ömrüm boyunca tatil.
Kafalar kriminal, yaşantım illegal. Şişenin dibi var, ölüm bir ihtimal. Wow, skr. Düşmanlar minimal, her mevzu ihtilal. Dert sanki kehribar.
Batuflex, Batuflex, Ati, Uzi, El Chavo, Lil Murda, Label, Batuflex, Moti. Hepimizin ortak noktası dip. Bugünse yapıyoruz cash stream. Baby gel izle, her şeyi yaptım kendim. Yokluk ne desem sen bilmezsin. Life is shit diye keyifsiz şeklim. İleride olacak çocuğunla derdim. Dramam gerçek, gerisi hayal değil. Boş konuşan çok, tek direnendim. Yaşarken küfret sakın geri kalma. Ölünce belki takdir edersin. Burada sevgi yok, her şey ticari ama satmadım kimseyi elhamdülillah. Hastalığımdan ha oldum tedavi. Suratım gülmedi ondan beri bak.
Amcas amcas yani yaptık festival. 50K yetti bak çektim bankadan. Yapardım geceleri teslimat falan. Harbiden nasıl da geçti bak zaman. Taşaklar 90 koydum kantara. Dalgalar tüter alış dumanlara. C5 taktım bu harbi manzara. Bizden gerisi boş harbi maskara. Yollara 84 golfü meşbek. Üstümde mavi tek baba Mad Max. Amcas boş ver bizi paflıyor herkes. S baba SC Class Mercedes. Normal takılıyoruz yaptık tatbikat. Şu anda siklemem tabi tatlım. Bak taklalar sağlam harbiden silah. Unutma bu dünya ölümlü baba.
Kafalar kriminal, yaşantım illegal. Şişenin dibi var, ölüm bir ihtimal. Wow, skr. Düşmanlar minimal, her mevzu ihtilal. Dert sanki kehribar.
Siktir lan üstüne yırtık don giymişken vazgeçmem şeklimden. Bilmem kaç bin desibele yatsam bile kovulmam evimden. Denedim love me please like me de ne yapayım, olmadı hiç sevilmem. Vurursan kaç kişi gelecek ki peşinden. İstanbul City ben sanmadım map'imden. Yeah, gangster rap denedim yazıp çizip öyle o bile feminen. İçtim sıçtım geçene kadar kendimden. JB Jackie viski 30 dakika dinle. Bir miyavlamadın kaldı da kedisin evde koltuktaki kerinden. Hayat sert değil vurdu bizlere kikiler. Yaklaşma bu sabah uyandım tersimden.
Bağcılar, İstanbul, mahalle, dön tam tur. Patlamadık babacım daha dur. Kaldık zindan mahsur, paf küf kaltaklarla dans kalk bir tatlım. Paraları koydum al aldım altın, esir ol ya da öl. Budur aklım, bir siren duydum pat yere yattım. Dinle ya da dinleme siktir, çok yol gördüm bu yüzden dimdik duruyorum hala gözlerimi diktim. Başarılı olmak budur tek bildiğim. GNG kartel haram para ben, düşman atıp tutar gerçek bilmeden. Kurşun iş yapar acı dinmeden, yıkılmaz beden her şey bitmeden. Hortum gibi flow içine çeker, kilo kilo var hepsine yeter. Işıklar açık öderim bedel, bir gereği var yıkar ve geçer. Adamlığınız bir kuruş eder, yine de ecel hep bizi seçer. Sırtlarım yükünü kardeşimin, gerekse omuzlarımın üstünde gezer.
Kafalar kriminal, yaşantım illegal.
Eren hakkında bir şeyler diyorlarmış, doğru mu?
Düşmanlar minimal.
Üçgen külot giyiyormuş.
Her mevzu ihtilal, dert sanki kehribar.
Bizim için sorsan her şey bak normal. Kuşlar cıvıldar ve paralar akar. Kanlı bir kelebek arkada çakar. Can verdi bak sanan kendini çakal. Amcas, dünyamız karanlık, lazım bir lamba. Sarıyorum elimde olsun bir PayPal. Ticaret yasaklı tıpkı bu PayPal. Telefonda yok WhatsApp ve sinyal lazım bana ICQ ve Visa. Çözülür her şey hızla, dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan. Cello, Şute, Uzi, El Chavo, Label, C5, Butterfly Gang. Paralar değiştirir renk her gün, biz bu yüzden diyoruz buna meslek. Riskini aldık viskimiz sek, bebe piyasa canlanır istersek. Ama diyoruz heyecanı kaçar eğer ki bunların hepsini göstersek.
Tepe, Esenler çete, gün gören kale. Yok yok, dik yürü gelme göte. Bir sürü asmın varsa mermiyi bas şarjöre. Ne yapayım, ne yapayım, herkes kafasına göre. Amcas,
Ulan kro, yüksek ciro.
Vamanos.
Sen flex yapma, banker bilo.
Yattık soğukta yastık beton. Siktim manitanı attım jeton. Bir ilkim suratına çektim sifon. Değiştim görsen dersin kim o.
Amcas amcas, siyah filmdi bu pastak. Piyasayı sikiyorlar bir tam gaz bitte takla le label cambaz. Efendi de efendim bize bak sen neden birden bilendin. Pat pat patlat tutmaz frenim, olduk her şeyden bayağı bir emin. Parlat siyah şartı ben seni gidi sur tüketme bizi tez. Kaçamaz bizden güzellik karılar, veremem paramı koklatmam aradan. Nereden taşıttı sulara bak yaradan. Label C5 bahsedeceğim paradan. Şakadan makadan anlamaz asla, gidene geriden bakamam aslan aslan.
Amcas, kim bu? Kaynar su ıstakoz. Amaç ocağına hiç yanmaktan korkmayız. Amcas, dede, kardeşler akalite. Doldur bebe, bu sefer
Kick Bay, Chapo, Label, Flex, Flex, Reply, Git bak, çektim, rest, rest, infaz, kafes, aç kes, yes, yes, am, just.
Öyle gittik. Bir şaka yapmıştım aslında.
Zayıf.
Kardeşim biz sana ufak bir
Beni çekme.
Amına oğlum Merka.
şaka yaptık.
Aa bir daha kes, bir daha kes, bir daha kes. Belki bir daha gelir. Kes kes kes. Baga girdi, baga girdi. Bir daha kes, bir daha kes, bir daha kes.
Ne yapıyorsun özürlü o evlat?
Gelmedi amına koyayım, gelmedi ya.
Atal kaçır video kaydı alın bunda.
Atla.
Ay, at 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 at. Atla kaç.
<laughs> Alene salla sal yazık amına koyayım.
Lan salma salma salma. Adam claim'e girecek.
<laughs>
Atla mı claim'e giriyor bunlar?
Atla claim'e giriyorlar.
Vuramıyor.